Tut.
Merhabalar.
Konuşsana Emir.
Sen niye konuşmuyorsun? <laughs> Merhabalar.
Selamünaleyküm can dostlar. Bugün bir tane aslan parçası var yanımda.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bak sen.
Herkese selam.
<laughs> Alışacak, öğrenecek. Bugün Emir'le ava gidiyoruz. Hedef Çupra. Çıfıt Adası'na gideceğiz yine. Ömür Beldesi. Bakalım gidelim, nasibimizi arayacağız. Emir'le beraber yola çıktık. Berkan'ım gelecek akşam. Caner falan gelecek. Güzel bir av olması dileğiyle inşallah şimdiden. Bize rast gelsin, herkese rast gelsin. Emir'cim ne demek istersin?
Herkese rast gelsin. Görüşürüz. İyi balıklar.
İyi balıklar. Teşekkürler.
Görüşürüz.
Seferihisar Çıfıt Adası sağ tarafı. Ömür Beldesi. Burada bir daha önce av yaptık. Şimdi gene buradayız. Denemeye devam. Dalgalar çok yüksek. Burada Tamer Baba var. Tamer Baba
Selamun aleyküm.
kanalımızın komutanı.
<laughs> Hür komutanı be.
Hür komutanı. Hür gemi.
Hür oldu hür.
Yaşlandı ya artık. Emekli oldu.
Yaşlandık artık. Emekli olduk arkadaşlar. Bu işlere daha çok sarılacağız gibime geliyor artık. Bu işin içinden geçeceğiz.
Aynen. <laughs>
Yine bir avdayız Mehmet abimle. Güzel bir av. Şu an yem denemeler yapıyoruz. Bugün menüde ne var?
Sardalya. Sardalya.
Sardalya var. Sardalya atacağız. Deneyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz mera denemek de oluyor. Balığa ne yedirebilirim? Nasıl alabilirim? Bunların planlarını yapıyoruz. Yem, iğne, takım bu balık olayında çok çok önemli. Mehmet abimin bir lafı vardır. Mera yem seçer mi? Mera yem seçer. Nasıl seçer? Değişik yemlerle avlanırsın. Bir tane yemde karar kılarsın, devam edersin.
Tabii.
Şimdi atıyoruz. Çeşitli yemlerimiz var. Bugün bayağı bir çeşit olacak.
Evet abi, baby kalamarlar denenecek.
Belki kalamar var, sardalya var, lük form var,
Sardalya var. Lükform var.
Şey var. Sülnez var. Birçok yem var. Artık ilerleyen saatlerde balık hangisine çalışır, hangisine iyi vurur deneyeceğiz.
Aynen bakalım.
Bize rastgele bütün Pamucak ailesine sonsuz saygı ve selamlar.
Sevgiler, iyi seyirler.
İyi seyirler.
Oltama vuruş geldi. Ben bir bakayım. Balık varsa çekim devam edecek. Şimdiden herkese rast gelsin. Görüşürüz. Arkadaşlar, burada Tarık Reis'i yakaladım. Zaten Tamer Baba ile beraberdik. Berkan'ımla. Reisim hayırlı işlerin olsun.
Merhabalar. Biz de çok memnun olduk. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk abim.
Allah bol şans versin. Güzel güzel çupralar, baraküdalar, sinaritler çekin.
Aman ne güzel söylüyorsun abi ya.
Burada ne güzel söyledin öyle ya var ya.
<laughs> Çok güzel söylüyorsun.
İnşallah.
Berkan yanaş biraz.
İnşallah, inşallah. Şansınız bol olsun abi.
İnşallah abi ya. Geçenlerde de görüntü almıştık burada. Mekanın çok güzel Tarık Reis.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Bekleriz.
Tabii.
Deniz dostu, balık, doğa dostu bütün dostlarımızı mekanımıza bekleriz. Kışın da açığız. Bizler de bir doğa tabiat hayranı olarak buradan ayrılmayacağız.
Aynen.
Yıl boyu buradayız. Nasipse bir zodyak alacağız. Kıyıdan olta, hem dalış hem olta. Dönem dönem koyumuzu kalamar basıyor. Kalamar alacağız bol bol.
Tamam.
Tabii müşterilerimize sunacağız.
Of, taze.
Bekleriz, bekleriz.
İnşallah abi.
Mekanımız Oops Çifut. Oops, O-O-P-S, Çifut.
Şifit.
Ops bu arada Roma mitolojisinde aile tanrıçası. Aile tanrıçası.
Aa.
Çok güzel bir manası var. Benim kızlarım koydu buranın ismini.
Evet.
Ben de beğendim. Tüm dostlarımızı bekleriz yerimize, mekanımıza.
İnşallah abicim. İnşallah hayırlı işler olsun inşallah.
Allah hayırlı müşteriler versin.
Su bastı. <laughs> Evet. Emir el sallayın. <laughs> Evet arkadaşlar. Mekanımız karşıda. Şezlonglar var. Her şey var. Sahil çok güzel. Çıfıt Adası'nın hemen sağ tarafında. Mükemmel bir yer. Bütün dostları buraya bekleriz. Hem balık popülasyonu güzel, hem de çok güzel derin bir mera. İnşallah güzel balıklar alırız. Hadi rast gelsin. Tamer abi balık geldi dedi. Hiç vurmadan dedi balığı aldık dedi. Sargoze. İyi reis, güzel balık. İyi, devamı gelsin o zaman abi. Hadi rastgele.
Birader ne oluyor? Oltaların ikisine de birden vuruş var. Bunda da var.
Tamam gel önce buradan burayı yapalım. Devam edeyim mi?
Tamara bunun boşluğunu alayım ben bir.
Bu almış, bu almış.
Aman aman ya Rabbi.
Bu kamışları ben mi attım? Niye sağdı bunlar ya?
Alayım bunu.
Bir baksana abi. Çok güzel yatırdı ya.
Bu sefer yap.
<coughs>
Bay bay.
Yok değil mi? Bak ona gene vurdu abi.
Ona mı?
Evet. Bunda olabilir bak. Bir daha vuruş geldi ona şimdi.
Abi gel şu tarafa gidelim.
Tamer abi şunu al. Oo. Bu ne yatış be. İnşallah üstündedir bari. Almadı abi ya. Almadı. Acele ediyoruz. Neyse heyecan arkadaşlar. İkisi arka arkaya yatış. Heyecanlı olsun inşallah. Hadi devam.
Aman abi, yavaş Tamer abi.
Şu şeyi, ışığı versene. Ya da ışık getirin. Geniş ışık.
Caner kafa fenerini aç.
Açtım abi.
Bak önde set var.
Tamer abi yaklaştıkça fazla boşluk verme.
Tamer abi sete dikkat et.
Set varmış.
Tamer abi gel dedi, çağırdı. Fena bağırdı.
Komutan gel dedi.
Yok gibi ya. Var mı?
Var ya.
Var var.
O derinden geliyor balık. Abi attığım mesafe 10 metre. Hadi Tamer abi. Az daha yaklaş Tamer abi suya doğru. Ayaklarını ıslanırsa ıslansın. Şurada set var, dikkat et. Benim düştüğüm tongaya düşme. Böyle iyi getiriyorsun.
Kamışın ucunu hiç indirme abi.
Ya benim burada vurdu işte. 3 kiloya yakın çupraydı ya. Önümüzde. Bak kol gibiydi çupra.
Dede çıldırdı.
Delirdim burada ya. Ha ışıkla beni destekle. Işığı genişlet.
Durma durma. Geliyor.
Yaklaştı.
Geliyor.
Yaklaştı kafayla beraber.
Mangaranın içinde.
Hoppa.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Alıyoruz hadi.
Geliyor. Geliyor. Ne var? Sargoz.
Sargoz mu?
Yo, lidaki.
Oo iyi çupra.
Güzel güzel.
Çupra'nın en azından başlangıcını görelim.
Aynen.
Güzel. Bereketli olsun.
<coughs>
Tamer abi.
O zaman rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Yemci kaşar var.
Arkadaşlar av devam ediyor. Şimdi Tamer abiye yine baby kalamara çok güzel bir vuruş yaptı ama almadı halen daha.
Burada balık çok var.
<laughs> İnşallah abla. Bakalım atışımızı yapıyoruz. Caner. Caner Alparslan'la beraber.
Merhaba.
Bugün çoluk çocuk balık rehberi.
Aa, gençlerimiz burada. Geç Emir. Geçin Zeynep'le beraber. Küçük avcılar burada. Pek meraklılar hava tabii. Bak.
O şu değil de.
Ne yapıyorsun? Hani az önce konuşuyordun Zeynep. Ne diyorsun?
Hadi konuş kameraya.
Ne konuşacağım be?
Bak YouTube'a çıkacaksın hadi.
Bir şey konuşmuyoruz oğlum.
<laughs>
Ne konuşacağız ya? Konuşacak şey kalmadı.
Hadi size rast gelsin de.
Rast gelsin herkese. Görüşürüz. Rast gelsin.
Hadi bakalım bize rast gelsin arkadaşlar.
Utandın mı?
Herkese rast gelsin.
Fıtır fıtır konuş.
Daha önce 4 tane tane geçtik ya.
Av devam. Valla vardı yoktu derken Tamer abinin oltaya varmış.
Bu seferki salatalıkla beraber geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Oo.
Şimdi ufaktan bir salatalığı temizliyoruz. Bakalım balığımız neymiş. Biz de merak ettik.
<laughs>
Olta
Balık cidden güzel ama.
Gizemli bir balık.
Gizemli bir balık.
Evet, gizemli bir balık.
Balık çok güzel. Sargoz.
Abi sargozlar da takoz yalnız ha.
Evet.
İyi.
Sargoz cidden güzel.
Aynen.
Yani Tamer abinin elini düşürürsek balık bayağı büyük.
Baksana abi.
Rastgele, şeşkele, beşkele.
<laughs>
Hadi rast gelsin.
Evet.
Eline dikkat et şeye.
Güzel değil mi?
Evet, güzel bir vuruş geldi de. İpi boşladı.
Hani?
Boşluğu al dedim sana.
Oh.
Kaldırabilir.
Üstünde üstünde. Sana doğru gelmiş balık.
Aman aman aman.
Aman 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 dedi dede.
Dede dik tut kamışı dik.
Balık aşağı basıyor.
Sen tut.
Kamışın ucunu görüyorsunuz arkadaşlar.
Abo. Çok iyi.
Evet, güzel bir aksiyon oldu.
O ne lan?
O ne lan?
Müren. Bu ne lan? Müren, Müren.
Müren müren. Arkadaşlar.
Müren mi?
Ha.
Müren balığı geldi. Dede oltaya da müren tutmadın demezsin artık.
Nasıl dolanıyor baksana.
Mürene bak.
Ama dikkat et ha dede.
Anam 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 anam.
Nasıl dolanıyor bak.
Abi yine heves attım abi ama.
İğne ağzından çıktı herhalde. Fenerine bir yere mi baktı?
Dolandı kendini.
Dolandı mı?
Dolandı.
İğneye
Abi sakat balık, bunu nasıl elleyeceğiz biz?
Ya buna bir şey yapmayacağım. Bedeni keseceğim, atacağım zaten. Bu şey gibi ya. Salya bırakıyor ya burada.
Bırakıyor mu bu da?
Bırakıyor bu.
Bak ağza bak ağza.
Oo. Beyninden bak. Ağzındaydı çıkarttım. Döneceğim derken.
Dikkat et. İyi tamam hadi görüşürüz.
Evet, avın ikinci günündeyiz. Dede sabaha karşı gitti. İşleri olduğu için biz ava devam ediyoruz. Caner ben olta atıyoruz. Kuzen Ufuk geldi bugün. O da zıpkınla dalışa geçti. Bakalım hem oltalar suda hem zıpkıncımız suda. Sizlere güzel balıklar izletebilecek miyiz? Hepimize rast gelsin. İyi seyirler şimdiden. Arkadaşlar ikili takım işte biraz önce bahsettiğim bu şekilde takılıyor yengece. İki iğneli. Caner şu an hazırlıyor. Evet. Bacak gibi duruyor iğneler.
Gayet doğal. Yemin doğallığını bozmadı.
Aynen öyle.
Hadi bakalım rast gelsin.
Rast gelsin. Evet, bizim Ufuk sudan çıkıyor saatler sonra. Saat 3.30'da girdi. 7.30'a geliyor saat arkadaşlar. Biz de meraktan.
Yalnız senin yengeci yemişler bundan farklı ya.
Bizim yengeci yemişler diyor Caner.
Çift iğneli yengeç tertemiz. Ama vuruş görmüyoruz. Ne hikmetse. Vuruş yok.
Yengeci bile tırtıklıyor arkadaşlar. Bakalım Ufuk'un şişi dolu olacak mı yoksa hala buralara bakıyor. Biraz ümidimizi düşürdü ama buralarda balık arabası. <laughs> Bize rastgele. Evet arkadaşlar, 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Kutlamalar başladı. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve gazilerimizi, şehitlerimizi anıyoruz. Pamucak Surfcasting olarak.
İşte bayraklar. Bayraklarla yürüyüş yapan vatandaşlarımız var. Biz balığa saldırmaya başladık. Yemeğimizi yedik. Takımlarımızı yaptık. Şu an herkes çalışıyor görüyorsunuz. Birazdan kurşunlarımızı suya düşüreceğiz inşallah. Evet, vatandaşlarımız 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorlar. Yürüyüş yapıyorlar bayraklarla. Çok güzel bir görüntü. Bizi gururlandıran bir görüntü. Evet arkadaşlar, bayağı kalabalık.
Neyse. Evet arkadaşlar. Yine uzun bir aradan sonra bir vuruş daha aldık. Berkan aldım dedi. Geliyor bakalım ne geliyor. Yavaş sar yavaş. Adama bak jet gibi sarıyor ya.
Ağzını çıkar ağzını.
Suya dönsene.
Var mı?
Var var geliyor. Geldi. Ne o? Evet arkadaşlar. Bir kabalidaki daha.
İnşallah daha büyükleri gelir.
Hadi bakalım bereketli olsun.
Sağ olasın. Herkese rast gelsin. Evet. Caner aldım dedi. Uzun zaman sonra vuruş geldi.
Evet, günün ilk vuruşu.
Günün ilk vuruşu.
İnşallah çıkarmak nasip olur.
Yavaş yavaş başladı vuruşlar. Bayağı geç başladı düne göre. Su bayağı çekilmiş durumda. Yaklaşık 6-7 metre su çekildi.
Evet. Omzumuz çıkana kadar atış yapıyoruz. Balık tutmuyoruz.
Evet.
Ama ufak bir şey geliyor ama.
Yaklaştı mı?
Vallahi attık.
Evet geldi.
Ne bu?
Hoppa.
Değil. Güzel.
Güzel. Kaba bir liyaki.
Evet Caner.
Evet, peşinde olan herkese rast gelsin.
Herkese rast gelsin. Ava devam.